Var mı gelişme oğlum?
Yok amcaoğlu. İçeride hala çıkmıyor. Siz hayırdır, tespit durum yok inşallah.
Yok ya yok da.
Bebeği hastaneden alması gerekiyormuş.
Vallahi yenge kafası pek yerinde değil gibi ama. Ama amcaoğlu senin o meşhur tokatlarından birini yerse kendine gelir gibi duruyor.
Oğlum tokadın sırası mı la şimdi? Adam feleğin tokadını yemiş zaten. Hadi. Amcaoğlu.
Amcaoğlu. Önemli bir durum var. Yoksa rahatsız etmezdik seni.
Taner. Taner bebek. Bebeğiniz. Bebeği hastaneden alman gerekiyormuş Taner.
Oğlum duymuyor musun? Bir kendine gel. Sizin bebeğiniz. Ele kadar bebek bekliyor hastanede hadi.
Onunla beraber gitmeliydim. Onu tek başına bırakmamalıydım. Onunla beraber gitmeliydim. Onu tek başına bırakmamalıydım. Onunla beraber gitmeliydim. Onu tek başına bırakmamalıydım. Onunla beraber gitmeliydim ben de.
Amcaoğlu nereden bilebilirdin ki ya? Nasıl bileceksin? Hangimiz biliyoruz sonumuzu?
Ama biliyorum. Artık biliyorum. Artık biliyorum. Düzeltemez miyiz amcaoğlu? He? Yapamaz mıyız? Geçmişe gitmenin bir yolu yok mu? He? Gidemez miyiz ki? Yapamaz mıyız yani?
Bir ihtimal bak. Ufak, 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 ufacık bir ihtimal.
Yok mu? İşte ufak bir ihtimal. Öyle çok değil, ufak bir ihtimal yok mudur? Gidemez miyiz geçmişe? Yapamaz mıyız?
Oğlum. Bir kendine gel hadi. Hadi oğlum.
Dilek gitti oğlum.
Deme deme deme. Deme deme. Deme Allah aşkına.
Bu sefer tamamen gitti ama. Ve çok acı biliyor musun? Bak kendine gelmen lazım. Ama arkasında bir çocuk bıraktı sana. He? Sizin çocuğunuz oğlum. Hadi Allah aşkına kendine gel. Hadi bak, çocuğun seni bekliyor oğlum. Bu çocuğun sana ihtiyacı var. Hadi oğlum.
Hadi. Dileğim ona ihtiyaç var. Evet, dileğim ona ihtiyacı var. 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 Ben yapabilirim ya. Bak bir ömür boyu sürse de yaparım. Yapabilirim. Yapabilirim. O ana giderim. Oraya giderim. Dileği çekip alırım. Kayalar düşmeden orada olurum. Dileğin yanında olurum. Dileğin yanında olurum. Kayalar düşmeden bu defa bırakmam. Yapabilirim.
Amcaoğlu bu kalburla güneş taşımaya başlamış. Amcaoğlu. Amcaoğlu Allah aşkına. Allah aşkına kendine gel. Bebek diyorsun. Alınması lazımmış. Allah aşkına kendine gel.
Işığı. Işığınızı. Işığınızı yapabilirim. Yapabilirim. Yapabilirim tabii ışığınızı. Işık hızı aşabilirim tabii ya. Bir dakika ışık hızı aşabilirim de bana daha fazla bana daha fazla bilgi lazım.
Taner, yengem kurban olayım dur kendine gel. Ne oldu? Ne yapacaksın? Zaman makinesi mi yapacaksın?
Yapacağım. Yapacağım zaman makinesi yapacağım çünkü dileği geri getirmenin tek çaresi bu. Bak dileği geri getirmenin tek çaresi bu ya. Olmaz mı? He? Ya geçmişe gitmenin bir yolu yok mu ya? He? Bir defa. Amcaoğlu bir defa kurban olayım sen söyle. Bir yok mu bir defa? Allah aşkına söyle bir defa geçmişe gitmenin bir yolu yok mu lan bir defa? Böyle gideceğiz. Dileği alacağım geleceğim. Bu kadar.
Tamam amcaoğlu tamam. Tamam vallahi bak biz sana yardım edeceğiz. Tamam. Ama sen bir önce bir yemeğini yesen. Ha? Hastaneye gitsen, bebeğini bir al, bağrına bir bas. Ha? Vallahi bak söz biz sana yardım edeceğiz sonra. Biz senin yanındayız amcaoğlu. Harcanması gereken neyse biz harcamaya hazırız. Bebeğimizi alalım. Hadi.
Bunda adını koyacaksın. Kulağına adını okuyacaksın. Kimliğini çıkartacağız. Hadi oğlum ne olur.
Hı.
Kuantik alan. Kuantik alanlar. Kuantik alanlar. Solucan delikleri. Geçiş noktaları. Benim bulmam gereken şeyler bunlar. Daha da vardı. Daha, daha da vardı. Gönül Dağı'nda şey dedi Dilek. Çobanı gördüm dedi. Daha da vardı. Aa, bunları nasıl aklına geldi? Daha da vardı. Daha da. Daha nasıl?
Amcaoğlum, sen dedeme git durumu anlat, bu böyle olmaz. Biz de hastaneye gidelim, bebeği alalım. Daha fazla beklemesinler. Hadi oğlum. Gel gülüm, gel.